I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Aracımızın arka amortisörlerinde herhangi bir yağ kaçağı yok. Arka diskimiz orta durumda, arka balatamız yeni durumda, gayet iyi. Herhangi bir problemi yok. Ön tarafta körüklerimizde yırtık yok. Amortisörlerimizde kaçağımız yok. Eski yağımız birazdan süzülecek.
Don't you
Sol tarafta da herhangi bir sıkıntımız yok. Ön diskimiz iyi durumda. Ön balatamız gayet iyi durumda.